Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala Nur suresinin kırkıncı ayet-i cellesinde kafirlerin yapmış oldukları güzel amelleri beyan ederken bir önceki ayet-i cellesinde saraba benzetmişti. Bu ayette ise ev kezulumatin fi bahrin lücciyyin, yani fi bahrin amikin cidden, ya da onların yapmış oldukları güzel ameller epey derin olan deniz, okyanusların içindeki zulümat gibi, yani karanlıklar gibidir. Karanlıklara benzetmiş. O denizler ki yağşâhu mevcun min fevkihi mevcun min fevkihi sahab. Denizin kendisine bir dalga kaplamaktadır ki üzerinden başka bir dalga, onun üzerinden de yıldızları örtecek derecede koyu bir bulut denizi tümüyle sarmalamış, bürümüştür. İşte bu bulutun üst üste ve peş peşe gelen dalgaların ve denizin karanlıkları pek yoğun karanlıklardır ki zulumatun ba'duha fevka ba'd. Onların bir kısmı diğer bir kısmının üstündedir. İşte bu karanlıklara tutulan kişi اِذَا أَخْرَجَ يَدَهُ لَمْ يَكَدْ يَرَاهَا. Elini böyle gözünün önüne çıkardığı zaman bırakın onu görmeyi, görmeye yakın bile olamaz. وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Her kim ki Allahu Teala tabi onun nuru seçmediğini, hidayeti seçmediğini bildiği için ona nur vermemiştir. Artık onun için hiçbir nur ve hidayetten nasibi olamaz. İşte bin dört yüz bin dört yüz elli sene öncesinde nazil olan bu ayetler, haşa eğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kelamı olsaydı, henüz o zamanlarda deniz görmemiş Efendimiz denizlerden bu kadar detay, bu kadar ince detayı nasıl verebilirdi bize? Demek ki buradan da anlaşılıyor ki bu Allahu Teala'nın mucizevi kelamıdır. Bu ayete bilimsel açıdan baktığımız zaman denizin, ayetin zahirinden denizin e, tabakaları, katmanları olduğu anlaşılıyor. Çünkü denizi sarmalayan bir dalga var. O dalganın üstünde bir dalga, onun da üstünde bulutlar. Ki zaten bu zamanlara kadar da e, bizim bildiğimiz sadece denizin üzerinde bir dalganın bulunmasıydı. Son zamanlarda dalgıçlar da bunu tespit ettiler ki denizin altında da bir dalga, onun üstünde de ayrı bir dalga varmış. Peki bu zulümat, bu karanlıklar nasıldır? Diyorlar ki güneşin etkisiyle denize yedi tane renk verilmiş.
E, dalgıçlar da yirmi metre e, daldıkları zaman kırmızı rengin yok olduğu, otuz metre daldıklarında turuncunun, elli metre sonra sarı renginin, yüz metre sonra yeşil, yüz yirmi beş metre sonra çivit mavisi ve mor renklerin yok olduğu, iki yüz metre sonra ise mavi rengin yok olduğu, beş yüz metre sonra artık tamamen karanlıkların ortaya çıktığını tespit etmişlerdir. Peki bu kadar zifiri karanlıkların içerisinde hayvanlar nasıl yaşıyor? Önlerini nasıl görüyorlar? İşte o yüzden buyuruyor ya وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللّٰهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ. Her kim ki Allahu Teala ona hidayet, nur vermemişse, onun önünü aydınlatmamışsa onun için aydınlık, hidayet yoktur. Demek ki Allahu Teala onlara öyle bir e, bir göz, öyle bir hissiyat vermiş ki artık önlerini rahatlıkla görebiliyorlar. O kadar zifiri karanlıkların içerisinde. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.